Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, şey bugün nonolive'da bir canlı yayınımız olacak. Ee, o canlı yayına da gelmeyi unutmayın. O canlı yayında saat birde başlayacak. Tam birde başlayacak. Tabi başlatabilirsem ya da birde değil on iki buçukta başlayacak. on iki buçuğa kadar nonolive'a gelmeyi unutmayın. Bu video yani sadece haber vermek için de nonolive'da canlı yayın var. Gelmeyi unutmayın. Bir de arkadaşlar size çok kötü bir haberim var. Ben tatile gitmiştim. Tatile gittiğim için de hiç video atamadım. Bir de o benim bir tane videom vardı. O videoyu da size göstereceğim şimdi. Buradan hemen bakın şimdi. Şu, şu videoyu biliyorsunuz değil mi? on altı kişi izlemiş. Bu çekiliş var koş dediğim videoda artık çekiliş iptal. Çekilişi iptal ettim. Çünkü çekiliş iptal oldu. Bir de ben bunun yorumuna yazdım zaten. Çekiliş iptal diye arkadaşlar. Bunun da yorumuna bakarsınız. Bakın şimdi. Bir açılsın. Altta çekiliş iptal diye yazdım. Bunu da görürsünüz arkadaşlar. Yani çekiliş iptal. O yüzden e, bir de arkadaşlar size bir, bir şey oyun göstereceğim. Ama ben bu oyunu sildim. Adı açıklamaya koyacağım adını. Oradan indirebilirsiniz. Ama çok kasmanız lazım. O videonun da yani o videoyu ben atacağım. Ne zaman atarım bilmiyorum. Yarın falan gelir onun videosu. Yarın attığım o videoyu onun altına koyacağım. Bu videonun altına koymayacağım. Belki koyarım. Başka bir şeyin videosunu da koyarım belki. Evet arkadaşlar, bu kadardı videomuz. nonolive'a canlı, canlı yayına gelmeyi unutmayın. on iki buçukta canlı yayındayım. Görüşürüz. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bu videoların diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın, hoşça kalın.